Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft Prodiler'in şehrini inşaat ettim. Şimdi bakın, resmen buraya yapmam üç bin dokuz yüz doksan dokuz gün sürdü. Şimdi arkadaşlar fakirin evine gideceğiz. Fakirin evinin içini düzenlemedim ama çok hiçbir evin içini çok düzenlemedim. Yatak oda.
Bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir dahaki videomuzda inşallah Ferit'in evini göstereceğim. Yapacağım. Tüm mahalleye. Diğer köyü de kendi köyünü de. Şimdi gece oldu. Gece oldu değil mi? Gidiyor fakir böyle. Aa, ben yatacağım. Ya doluyor birazcık tablet.
Var, var.
Burada değil ki. Bura banyo. Bir yer yanıyor. Hı. Şimdi ben yatacağım. Yattım. Hı. Burada fakir geliyor. Miray'la Miray'la karı koca yatıyorlar. Sonra kalktılar. Miray kahvaltı hazırlıyor çocuğuna ve fakire. Sonra gidiyor. Çok uzun süre sürmeyecek videomuz. Bu arada telefonumdaki hesabım çalındı ama lütfen bu hesabımı otuz abone yapın. Ne olur arkadaşlar. Tek isteğim bu. Abone ve like istiyorum. Başka bir şey istemiyorum sizden. Ne olur.
Arkadaşlar çok donuyor ama tab tabletim. Tablette hesap video çekiyorum. Kemik geldi. Ne yapacağım bu kemikle? Arkadaşlar bu kadar yeter. Diğer videomuzda F T'nin evine bakacağız. Sizleri çok seviyorum. Bugün de size hediye. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.